Ha, Nesin. Bugün Özer Bey geldi. Biraz sohbet ettik postanede. Sekreterleri ay sonunda işi bırakıyormuş, yeni bir sekreter arıyorlarmış. Dönüşü sordum.
Oralara kadar gittim bu mevzu. Ya aşk olsun Dönüş ya.
Yok yok kızım, bir alakası yok. Denk gelmiş. Hatta ben özellikle sordum, Dönüş mü aradı sizi diye, yok dedi.
Hayır, katiyen olmaz Sadık. Ben Kormanlara bir kızımı verdim. Bir kızımı daha heba edemem.
Nesin? Heba ne demek? Türkan mutsuz mu? Ne demek şimdi bu? Nesin sen Rüçhan Hanım'a öfkenden böyle söylüyorsun. Ama bence orası emniyetli bir yer. Kızımız illa bir yerde çalışmak istiyorsa orada çalışsın.
Olmaz Sadık. Hayır, ben buna razı gelemem. Mümkün değil.
Ah, Dönüş kardeş.
Lütfen Sadık, bir daha bu konuyu tartışmayalım.
Nesrin ne demek istiyorsun? Benim bilmediğim bir şey mi var?
Sadık, daha neyi bileceksin? Yaşadıklarımız, o kadının bana yaşattıkları yetmez mi?
Nesrin torunumuz olacak. Yeni bir sayfa açıyoruz. Sen bu kadar kindar değildin.
E artık canım ne kadar yandıysa.
Canımız aynı yerden yandı, aynı yerden sardık yaralarımızı. Aa, tamam artık uzatma bu meseleyi. Ben babası olarak kızımın orada çalışmasında bir engel görmüyorum. Eğer kendisi de çalışmak istiyorsa gidip çalışabilir. Ah, yeter artık ya. Her şeye müdahale etme. Hadi oğlum hadi.
Burası masanız, randevu defteri burada. Telefon bağlayacağın zaman hat defterine bakarsın, sonrasında ezberlersin zaten.
Tamam, sağ ol.
Ay sonuna kadar buradayım. O zamana kadar yanıma gelip gidersin, öğrenirsin işleyişi. Sandalye çek istersen gel yanıma. Bak şimdi.
Sen benim fikirlerime pek değer vermezsin. Cahil bulursun beni ama dayanamadım işte gene. Abimle karşılaştım. Dönüş işe başlamış.
İstemeye istemeye evet dedim ya. Mecbur kaldım. Sadık çok sıkıştırdı beni köşeye. Dönüş ağladı etti falan. Hiç istemiyorum aslında.
Yok yok iyi olmuş. Gitsin gelsin çocuk rahatlar.
Herkes bildiğini okuyor zaten. Türkan'ı da anlamıyorum. Konuşmamış hala Somer'le.
Bak gördün mü? Sözüme geldin mi? Seven insana çık evini terk et demek kolay mı? Neyse boş ver şimdi, ne diyeceğim sana. Ben dün Rüçhan'la karşılaştım. Yoluma çıktı ayol.
Can mı?
Evet gittik oturduk. Fatih'ten hiç bahsetmedi. Nereden öğrendiğini ben anlayamadım vallahi.
Fatih'tir tabii. Suç ortağını ele mi verecek senden Nezahat?
Yok Nesrin, Dönüş'ü biliyor. Fatih'ten olsaydı Derya derdi.
Ne yapacağız? Demek ondan işe aldı bu dönüşü. Ay bu kadından korkulur. Ne yapacağız Nezahat?
Dur dur sen şimdi bir sakin ol. Ee, Rüçhan'dan korktuğunu da sakın belli etme. Yalnız bu Doktor Metin Bey'e haber vermek lazım. Adamın başı yanmasın, yazık.
Ay.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.